Herkese merhaba arkadaşlar, ben RuLing. Bu bir not videosudur. Zaten videonun başında olacağı gibi. Not. Bu video aşırı derecede küfür içermektedir. Eğer küfürden rahatsız olanınız varsa veyahut ailesinin yanında izleyenler varsa ailesinin yanında izleyenler kulaklık takabilir. Evet, ailesinin yanında izlemeyebilir. Ya da küfüre alışık olanlar izlesin zaten. Komik bir video oldu. O zaman hadi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile atıyoruz. Aa, yanlış söyledim. Hadi be. Siktir et. PUBG atıyoruz bugün. Az önce bir video çektim Miramar'da. <laughs> Az önce Radeon Rila ile, yani AMD ekran kartıyla <laughs> şey yaptığımdan dolayı, benim grafik kartıyla yaptığımdan dolayı kaydetmedi. 17 dakikalık video çöpe gitti yani. Şu an moralim bozuk. Sinirliyim. O yüzden Taygo geldi bu arada. Bu oyunu alacağım. Bu oyunu alacağım, lanet olsun. Neyse. Bu arada iki part olarak çekeceğim. Yani bundan sonra bir oyun daha atacağım. O oyunda ise diğer kanalda diğer videoyu görebilirsiniz. Bu videodan büyük ihtimalle bir 2 saat 3 saat sonra atarım. Fark etmiyor yani. Kafam ne zaman eserse. Bu videonun editlemesi falan var çünkü. O yüzden iki part olarak atacağım. Neyse, ya da ikinci part da çekmeyebilirim. Tek video geldiyse kusura bakmayın. <laughs> Tek video da çekebilirim. Çünkü üşeniyorum. Canım sıkılıyor. Zevkli olmuyor tek başına oynayınca. Neyse, belki akşam yayın açarım. Yayın açarsam da gelirsiniz. Gelmek istemeyen varsa gelmesin, bana ne amına koyayım. Haydi bakalım, let's fucking bet, let's go. Ne diyorum lan ben? <laughs> Dur. Yanlış oldu. Hadi kötü olan yere hadi siktim yerine kötü mü, kötü olan yere gidelim gibi bir şey dedim amına koyayım. Neyse. İngilizce acaba. Boş ver. Soruya atlayak. Hızlı bir şekilde inişimizi gerçekleştirelim. Silahımızı bulalım. Ondan sonra tak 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 tak. Anlatabildim mi daha iyi? Niye bu kadar uzaktan yaptın? Şöyle göstereyim. Hızlı iniş yaptığımda süzülerek gittiğimizden dolayı süzülerek oraya en hızlı şekilde, daha hızlı bir şekilde varabiliyoruz. Hatta şöyle ben bir döneyim. Şöyle bir yaptım mı? Tamam, indim, güzel.
Bakalım sizde ne var daha. Şunu al. Aha AK. Ne mükemmel bir şey. Şöyle bir load'umuzu yapalım. Load'u yaptı. Söyle. O M16 severiz. Şunu alalım. Lazer görüsü faka. Bakayım burada ne var? Poliseliği, poliseliği. 4x mükemmelsin yavrum. Bakayım lazer. Baktım. Uzatım şarjör. Keskin nişancı 3x. Mükemmel, mükemmel. Güzel bir loot'a indik. Cidden güzel bir loot'a indik. Söyle. Var mı benim önüme çıkmak isteyen soğan? Ben çatışmaya hazırım daha iyi. Dragunov mu çeksek lan? Aynen Dragunov çekelim. Faka M16, M24 diyecektim az daha, neyse. Şuradan biraz mermi alalım. Buradan da şunu alalım. 270 mermi. Çok mermiye ihtiyacımız yok gibi de. Var gibi de. Neyse dursun, şuna takalım. Hakim burada bir şey var mı? Yok. Şu Dragunov'un ammoyu bir yenileyelim. Buraya bakalım. Ananı avradını şey sandım lan. İki adı nedir? Cu. Tövbe tövbe. Şey aman koyayım ya. Sandık. Ya of, konuşamıyorum. Loot sandığı sandım, loot sandığı. Ölen adamın loot sandığı var ya, ha, o sandım amına koyayım. Neyse. Sikeceğim, tövbe tövbe konuşamıyorum ya. <laughs> Boktan olacak bu video ya. Ben içime doğdu amına koyayım. Evet arkadaşlar, yarak gibi bir videodan da herkese merhaba falan. Aha biri sıktı bakalım. Ya gözükürsen kahrolayım amına koyayım. Gözükürsen kahrolayım. Bu videoda küfür içermektedir. <laughs> Haberiniz olsun. Büyük ihtimalle ben basa bir 2 saniyelik not olarak koyarım. Neyse. Ben full çatışacağım abi. Ben abimler gibi buradan diş de atayım bari. Abimler gibi ben kaçıp saklanan biri değilim. Öleceksek de adam gibi ölürüz daha iyi. Anlatabiliyor muyum? Sanarsın burada ranked maçı atıyoruz yani. Ölünce gelemeyen pişmanlık hissi. Neyse. Şurada bir yerde adam var ama. Ananı babanı sikeyim, tövbe tövbe. Ha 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 ha. Fuck you. Fuck you. Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. <laughs> Şaka yaptım abi. Abi şaka yaptım. Şaka yaptım. Harbiden şaka yaptım. Anam avradım olsun şaka yaptım. Tövbe tövbe. Öldüm amına koyayım, öldüm. Hayır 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 hayır.
Öldüm var senin. Öldüm var senin. Yok, arabanın içinde kimse yok. Arabanın içinde kimse yok. Kesinlikle yok. Dur aman koyayım. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum AFK'yim. Geldim. Nerede o yarası? Beni nereden vurdu lan o? Allah'ım ya Rabbim ya. Az önce çok fena küfürler ettim. <laughs> Neyse. Şuradan bir çıkalım. Nerede araba? Bu arada küfür için <laughs> cidden kusura bakmayın. Korktuğum için yani refleksen ağzından bayağı bir küfür çıktı. Bayağı bir küfür çıktı. <laughs> Bu videonun başına kesinlikle bir not eklemeliyim. Yoksa vallahi küfürden dolayı ban yeriz YouTube'dan. Dur bakayım. Ananı avradım, tövbe. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Sikerim boynu ha. Aa, bir dakika. Siktir et, bandaj basmayayım, bir dakika. Adamı gördüm. Aa, vurdum. Bir tane daha vurdum. Çık oradan aşkım. Kafa yedi büyük ihtimalle. Ananı sikerim, tövbe tövbe bak. Oğlum bak gene nereden sıkılıyor bana. Bak gene nereden ateş aldım ya. Aha. Vurdum. <laughs> Harbiden vurdum. <laughs> Nereye kayboldu araba? Şu ne lan? Tamam, bir şey değilmiş. Bir dakika, şurada bir buz basalım. Bir tane daha basalım. Zaten alanın içindeyiz. No problem. Oy oy yarabbi. Aksiyonda bir maç dönüyorsan. <laughs> Sıfır kill ölmek istemiyorum ben bu oyun. Bakayım şurada bir yerde adam var mı? Aha, gördüm. Boom headshot! Yat aşağı, yat aşağı, yat. Bir tane daha. Aa, kaçtı. Ananı severim, ananı severim. Çok güzel severim.
Hop, o da kafa yedi. Abo! Çok güzel vuruyorum. Çok güzel atışlar yapıyorum. Gelin bakalım fucking bitches. O kafayı daha çıkartamaz. Bakayım. Ne oluyor lan? Oyundan geliyor değil mi o ses de? <laughs> Neyse. Dur. Benim kilim niye gelmedi? Yukarı mı çıktı o? Yok. Ah aynen. Şurada. Görüyorum kodumun gerizekalısını. Ben buna şöyle bir şey yaparım. Tamam. Korku dağları sardı. Sen beni oradan bok görürsün amına koyayım. Sen beni oradan nah görürsün amına koyayım. Argo bip de koymayacağım. Sen beni oradan nah görürsün amına koyayım. Şimdi kafamı bir kurşun yiyeceğim. Ben burada küfürler etmeye başlayacağım gene. Gene bir yerden ateş ediliyor ama. Dur bakayım. Nerede bizim o herası? Bak buradan beni görür ama. Ya küçük çocuklar gibi saklanma bebeğim, çık artık ya. Küçük karı seni. Bakayım. Benim kill geldi bu arada. Bir killimiz var. Güzel. Biri pompalıyla sıktı galiba amına koyayım. Şu uzak açıya bakacağım biraz. Adam mı gördüm ben orada? Bir dakika alana bir bakayım. Şuradan çatışıyorlar. Benim önümde burası var. Şuraya kaçabiliriz. Bir dakika.
Bayıldı galiba, yok. Nereye kadar kaçabileceksin oğlum? Nereye kadar kaçabileceksin ya? Öldü galiba. Yo, birisi sattı onu. Ananı sikeyim inşallah, tövbe tövbe. Amına kodum yat aşağı. Ya sikeyim. Ya soldan geldi ya. Bu çocuğu öldürmedim diye oldu her şey. Sokarım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videodan da bu kadardı. Birkaç işlerim var. İkinci videoda yakında gelir inşallah. Gene çok küfürler ettim. <laughs> Umarım ben bunun sansürünü yapabilirim. 405 hasar. Bak 4 killik hasarım var. Beni delirtmeyin neyse. <laughs> Bu arada 18. olduk. Neyse güzel. Bu videodan da bu kadar. Herkese görüşürüz. Adios amigos.